Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Size bu videomda sayıların yazımı konusunu anlatacağım ve birkaç örnek soru çözeceğim. Biliyorsunuz ki sayıların hayatımızda büyük bir önemi var. Hemen hemen her yerde sayılar hayatımızda. Ve bu sayıları yazarken belirli kurallarımız var. Bu kurallara uyarak yazmamız gerekiyor. Birinci kuralımızdan başlıyoruz. Sayılar harflerle de yazılabilir. 1000 yıldan beri bu böyle sürmüş. 1000 ifadesi harflerle yazılmış. Haftanın 5. günü sayım yapacağız. 5. ifadesi harflerle yazılmış. 12 gün boyunca hasta yattım. 12 ifadesi harflerle yazılmış. 3 ay sonra 100 soru getirmenizi istiyorum. 3 ifadesi ve 100 ifadesi harflerle yazılmıştır. Çocuklar, bu kural ile ilgili 3 durum söz konusu. Beraber 3 durumu inceleyelim. Saat, para tutarı, ölçü, istatistik verilerine ilişkin sayılarda rakam kullanılır. 17.30'da, 11'de, 1 milyon 500 bin lira, 25 kilogram, 150 kilometre, 1 milyon 250 bin kişi derken rakamla yazmış olduk. Örnek cümlemize bakalım. Haftaya 5000 liralık büyük ödülü kazanmak için 10 kilometrelik yolu 50 bin kişi koşacak. Bakıyoruz. 5000 sayısı para tutarı olduğu için rakamla yazdık. 10 kilometre 10 sayısı ölçü bildirdiği için rakamla yazdık. Ve 50 bin kişi derken 50 bin istatistik veri olduğu için rakamla yazmış olduk. Saatler ve dakikalar metin içerisinde yazıyla da yazılabilir. Yani çocuklar, yazıyla da yazılabilir, rakamla da yazılabilir. Bu iki durum da doğrudur. Bu iki durumu da kullanabiliriz. Saat 9'u 5 geçe, saat 8'i 12, 10 dakika 3 saniye geçe, saat 10'da.
4 veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon, milyar, trilyon sözleri harfle yazılabilir. 1 milyar 500 milyon kişi, 3255 kalem, 8 trilyon 412 milyar gibi ifadelerde bin, milyon, milyar, trilyon sözlerini harfle yazmış bulunduk. Yazıyoruz. Birden fazla oluşan sayılar ayrı yazılır. 200, 365, 1251 gibi ifadelerde dikkat ederseniz ayrı ayrı yazıyoruz. Üçüncü kuralımız. Para ile ilgili işlemlerle senet, çek ve benzeri ticari belgelerde geçen sayılar bitişik yazılır. 650 TL 35 kuruş derken bakın bitişik yazıyoruz. 4. Yüzde ve binde işaretleri yazılırken sayılarla işaret arasında boşluk bırakılmaz. Bakın burada %25 derken binde 50 derken boşluk bırakmıyoruz. Beşinci maddemiz, adları sayılardan oluşan iskambil oyunları bitişik yazılır. 66, 51, 21 ve benzeri gibi oyunlardır. 6. Roman rakamları tarihi olaylarda, yüzyıllarda, hükümdar adlarında, tarihlerde ayların yazılışında, kitap ve dergi ciltlerinde, kitapların asıl bölümlerinden önceki sayfaların numaralandırılmasında, maddelerin sıralandırılmasında kullanılır. Örneklerimize bakıyoruz. İkinci Dünya Savaşı derken, bakın İkinci Dünya derken Roman rakamı kullanılmıştır. 20. yüzyıl derken yine yüzyılımızı Roman rakamıyla belirtiyoruz. 3. Selim derken bir hükümdar ismi yine Roman rakamı kullanıyoruz. Tarihlerde ayları belirtirken Roman rakamı kullanıyoruz. Kitaplarda veyahut da dergilerde ciltlerini belirtirken Roman rakamı kullanıyoruz. Veya sayfaları belirtirken ya da maddeleri sıralandırırken Roman rakamı kullanıyoruz.
7. kuralımız, 4 veya daha çok basamaklı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve aralarına nokta konur. Bakın burada 4'ten fazla olan sayılarımız var ve sondan üçlü grupları ayırıyoruz. 1, 2, 3 nokta. 1, 2, 3 nokta. Ve bu şekilde üçlü grupları ayırıp aralarına noktalar koyuyoruz. 8. kuralımız, sayılarda kesirler virgülle ayrılır. Bakın burada 15 tam 10'da 2, 5 tam %26. 9. maddemiz, sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Rakamla gösterilmesi durumunda ya rakamdan sonra bir nokta koyuyoruz ya da rakamdan sonra kesme işareti koyarak dereceyi bildiren ekimizi yazıyoruz. Yani iki farklı durum var burada. Ya rakamı yazıp nokta kullanacağız veyahut da rakamı yazıp kesme işareti kullanıp eki getireceğiz. Bakın 56. derken noktamız ekin yerine geçti. 56. anlamında. Ya da 56'yı yazıp kesme işaretini koyup ekimizi yazdık. 20, 20. yani sondaki noktamız sıra sayı bildiren ıncı inci yerine geçti. Veyahut da burada 20'yi yazdık. Kesme işaretimizi koyduk ve ekimizi getirdik. Unutmayalım ki çocuklar, sayılara ek getirirken sayıların okunuşuna uygun şekilde getiriyoruz. Uyarımız var. Sıra sayıları ekle gösterildiklerinde rakamdan sonra sadece kesme işareti ve ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz. Yani hem noktayı kullanıp hem de kesme işaretiyle eki getirirsek yanlış kullanım olur. Ya sadece noktayı getireceğiz ya da kesme işaretiyle ekimizi getireceğiz. İkinci derken bu kullanımda yanlıştır. Ya ikinci eki getireceğiz veyahut da ikinci deyip yanına nokta koyacağız. 10. kuralımız, üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. Yani cümle içerisinde üleştirme sayılarını rakamla yazıp ek getirilmesi yanlıştır. Çünkü üleştirme sayıları yazıyla yazılır. Bu doğru kullanımdır. 9'ar derken rakamla değil Yazıyla doğru kullanımdır. 11. Kesirlere getirilecek ekler alttaki sayı esas alınarak yazılır. 4 bölü 8 derken 8'e göre ekimizi getirdik. 1 bölü 2'si derken 2'ye göre ekimizi getirmiş oluyoruz. Son maddemiz bir zorunluluk olmadıkça cümle rakamla başlamaz. Çocuklar kurallarımız bu kadardı. Şimdi sizinle beraber örnek sorularımıza bakacağız. Aşağıdakilerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Yangında ikinci katta mahsur kaldılar. B. Öğrencileri üçer üçer sayarak içeri aldılar. C. 17.30'da okulun kapandığını söyledi. D. 3. Selim Osmanlı padişahlarındandır. Çocuklar cevabımız B şıkkı olacak. Çünkü üçer üçer maddemizi hemen hatırlayalım. Üleştirme sayıları, üleştirme bildiren sayılarımız rakamla değil yazıyla yazılırdı. Fakat burada rakamla yazdığı için yanlış kullanım olmuş oldu. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Aşağıdakilerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır? A. Düğünde 250 kişi vardı. B. 5. çocuk iyi birine benziyor. C. 1993'te dünyaya gözlerini açmış. D. Dışarıda bekleyenleri beşer beşer aldık. Cevabımız D şıkkı olacak. Çünkü yanlışlık yapılmamıştır diyor. Az önce anlattığımız gibi üleştirme sayıları yazıyla yazılırdı. Bakın burada da yazıyla yazıldığı için doğru cevabımız D şıkkı olacak. A şıkkında 250 derken ayrı yazılması gerekiyordu. B şıkkında 5. derken ne demiştik? Ekler rakamın veyahut da sayının okunuşuna göre getirilirdi. Burada İ harfinin bulunması gerekiyordu. Ve C şıkkında 1993D değil 1993 T olmalıydı. Aşağıdakilerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Arkadaşlarım ile 51 oynadık. B. Annem ile 12.20 seansına gideceğiz. C. 1 milyar 200 milyon kişi bu markayı kullanıyor. D. Derste 2. Dünya Savaşı konusunu bitirdik.
Cevabımız A şıkkı olacak. Çünkü hatırlarsanız İskambil oyunları bitişik yazılır demiştik. Burada da arkadaşlarım ile 51 oynadık derken oyundan bahsettiğini anlıyoruz cümleden. Bu sebepten dolayı birleşik olmalıydı. Yanlış yazılmış, ayrı yazılmış. Cevabımız Adana.
Aşağıdakilerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır? A. Hepimiz dörder adım arayla yürüyorduk. B. Yarın 16 yaşını dolduruyor. C. Bu okula 2007'de başladık. D. Bizim takım yarışmada 7. olmuştu. Cevabımız C şıkkı olacak. Çünkü A şıkkına baktığımızda dörder ne demiştik? Üleştirme sayıları yazıyla yazılırdı. Fakat burada rakamla yazmış, yanlış kullanılır. B şıkkına baktığımızda 2'den fazla sayılar yazılırken 16 gibi ayrı yazılırdı. Fakat bitişik yazmış. Bu kullanımda yanlıştır. D şıkkına baktığımızda ne demiştik? Sayıları ek getirirken sayıların okunuşuna uygun bir şekilde getirilirdi ve 7. derken zaten 7 kelimesi i sesiyle bittiği için bu i sesine gerek yok. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. 2007'de derken doğru bir şekilde kullanılmıştır.
Aşağıdakilerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Kardeşim ve ben günde ikişer elma yiyoruz. B. 127 milyon kişi Japonya'da yaşamaktadır. C. Yarın 22 sayfa ödev hazırlayacağım. D. Davete 12.250 kişi katılmış. Cevabımız D şıkkı olacak çocuklar. Çünkü D şıkkında buraya nokta işaretinin gelmesi gerekiyordu. Hemen kuralımızı hatırlayalım. 4 ve 4'ten fazla basamaklı sayılarda sondan üçlü grupları ayırıp araya nokta koyuyorduk. Ama burada virgül koyulmuş, yanlış kullanımdır. Nokta gelmesi gerekirdi. Bu yüzden de cevabımız D şıkkıdır.
İyi çalışmalar diliyorum hepinize.